En çok merak edilen konulardan biri de şu: otizm tanısı nasıl konulur? Otizm tanısı için e, yaptırmamız gereken bir takım tetkikler, testler var mıdır? E, bu M R'la, tomografiyle ya da E E G ile tanısı konulabilir mi? E, kandan bakılabilir mi? Kandan anlaşılabilir mi? Anne hamilelik dönemindeyken otizm tanısı e, alabilir mi çocuk? Doğmadan önce ya da doğduktan hemen sonra anlaşılabilir mi gibi sorular aklınıza takılıyor ve ben de bu konuda çok fazla soru alıyorum. E, bu videoda size bu konuları birazcık açıklamak istedim. Evet sevgili anne babalar, otizm tanısı nasıl konulur deyince aklımıza birçok tetkik yöntem geliyor. Ama bunların hiçbiri otizm tanısı koymak için e, gerekli değildir aslında. Çünkü otizm tanısı bizim klinik tanı dediğimiz bir tanıdır. Yani çocuğu muayene ettiğimizde, çocuğu gözlemlediğimizde, çocuğun gelişim basamaklarını değerlendirdiğimizde biz zaten otizm tanısını koyabiliriz. Ama bazen e, ben de dahil hekim arkadaşlarım bir takım tetkikler, testler isteriz. Bunları isteme sebebimiz otizm tanısını netleştirmek ya da doğrulamaktan öte otizme sebep olabilecek bir takım başka problemler, başka rahatsızlıklar, başka hastalıklar var mı? Bunları ayırt etmek için aslında bunları isteriz, tetkikleri ve testleri isteriz biz. Bunların en başında en çok kullanılanı işitme testidir. Çocuğun işitmesinde bir problem varsa otizm tanısını, daha doğrusu otizm belirtilerini gösteriyor olabilir. O yüzden çoğumuz işitme testini mutlaka isteriz eğer yapılmamışsa. Bununla birlikte eğer nörolojik bir problem olabileceğini e, muayene sırasında tespit ettiysek ya da öyle bir şüphe uyandıysa aklımıza mutlaka bir nöroloji muayenesi ve bununla birlikte M R, tomografi ve E E G gibi tetkiklerinde yapılmasını isteriz. Bunlar yine söylediğim gibi otizm tanısını doğrulamak amaçlı değil, tamamen otizme sebep olabilecek bir takım nörolojik hastalıkların ayrımını yapabilmek için istediğimiz tetkiklerdir. Bazen metabolik hastalıklar e, ya da çocuğun motor ve mental yani zihinsel gelişimini e, geride bırakan bir takım metabolik hastalıklarla karşılaşabiliyoruz ve bu noktada çok nadiren eğer fiziksel olarak da bir belirtisi varsa ve biz bundan şüpheleniyorsak işte o noktada da bir takım kan tetkikleri, kan testleri isteyebiliyoruz. Bunların hepsi dediğim gibi tanıyı ayırt etmek, yani başka tanıların da olabileceği noktaları ayırt etmek için yapılan testlerdir. Rutinde istediğimiz testler değildir. Otizm tanısını biz sadece ve sadece klinik muayene ile koyabiliriz ve gerekli müdahaleleri yapabiliriz. Peki neden çocuk psikiyatristlerinin bu tanıyı koymasını daha uygun buluyoruz? Çünkü daha çok vakayla karşılaştıkları ve daha çok otizmi olan çocuklarla çalıştıkları için bu konuda daha deneyimli oldukları için özellikle çocuk psikiyatri hekimlerinin tanıyı koymasını daha uygun buluyoruz. Ama bunun yanında tabii ki bir çocuk hekimi de, bir çocuk nöroloğu da otizmden şüphelenebilir. Eğer bu tanıdan şüpheleniyorsanız, çocuğunuzda bu bir takım belirtiler var olduğunu hissediyorsanız mutlaka bir çocuk psikiyatri hekimiyle görüşmenizdir. Merak edilen konulardan biri de e, hamilelik döneminde çocuk doğmadan önce acaba otizm tanısı konulabilir mi e, sorusudur. Bu konuda şöyle bir şey söyleyebilirim. Evet, otizmin en önemli sebeplerinden biri genetik faktörlerdir. E, genetik bir takım mutasyonlar dediğimiz, genlerde oluşan bir takım mutasyonlar dediğimiz değişimlerden kaynaklanır. Ama şu an var olan, elimizde var olan bilgilerle hangi genden, hangi mutasyondan kaynaklandığını tespit edebilmiş durumda değiliz. Çok fazla gen suçlanıyor bu konuda ama hangi genden olduğu henüz netleşmediği için genetik bir tanı ortaya koyamıyoruz. Genetik bir tanı ortaya koyamadığımız için de hani hamilelik dönemindeyken çocuk daha doğmadan önce otizm tanısını koymak çok mümkün olmuyor. Doğar doğmaz da tabii ki otizm tanısını e, koymak mümkün olmuyor. Başta söylediğim gibi otizm tanısı çok klinik bir tanı olduğu için belirtiler ortaya çıkmaya başladığında biz ancak otizmden şüphelenebiliyor ve ondan sonra tanısını koyabiliyoruz. Belirtiler de en erken işte çocuğun sosyalleşmeye başladığı dönemlerde ortaya çıkabiliyor ki bu bazen altı aylık bebekte göz teması kurmaması, sosyal gülümsemenin olmaması, e, sanki hani etrafta birileri varmış gibi davranmaması, hiç sanki hiç kimse yokmuş gibi davranması, farkında olmamasıyla şüphelenmeler başlayabiliyor. Annelerin en çok e, şüphelendiği noktada şey oluyor, emzirme döneminde bebeği emzirirken anne ile bebek arasında bir bağ oluşur. E, o göz teması e, karşılanır anne ile bebek arasında, göz göze gelirler, orada ilişki kurarlar, birbirlerine gülümserler, çeşitli oyunlar yap- yapmaya başlarlar ikinci aydan sonra. Bunları yaşayamıyor bazı anneler ve sonradan otizm tanısı koyduğumuz çocuklarda anneler bunları e, geriye dönüp baktıklarında evet biz bunları da yaşayamamıştık şeklinde anlatabiliyorlar. Bunlar mesela şüphelendirici belirtiler olabilir. Erken dönemde ancak belirtiler ortaya çıkmaya başladıktan sonra fark edebilir ve tanısını koyabiliriz. Dolayısıyla Doğumdan önce hamilelikte otizm tanısını koymak şu an için mümkün değildir. Evet sevgili anne babalar, umarım otizm konusunda, otizmin tanısını nasıl koyacağımız, kimlerin koyabileceği konusunda e, zihninizde bir takım e, noktaları aydınlatabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları da yorumlara eklerseniz videolarda devam edebiliriz. Görüşmek üzere.